Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba, efsane bir desen videosuyla karşınızdayız. Eğer bu videoma e, bir tane daha like gelirse kanalım daha artık kendimi daha fazla göstereceğim. Ve e, güncellemenin videosu geldiğinde de size güzel bir şekilde benim yüzümde sunacağım. Ve istiyorsanız da kanalıma like atmayı unutmayın. E, hemen disemimize başlayalım. Disem ne demişti? Şimdi ilk disemimizde ne var? Hemen bakalım. Bakalım. Bu disem çok efsane bir disem. Bu disemde de bizim su canavarı var. E, bu çoktaki o dözde bizim su canavarıdır. Ne yani? Duruşu belli. Ben bir YouTube kanalında bunun duruşunu görmüştüm. Ve yine aklımda boyadım o canavarı ve aynen de böyle bir şeydi abiciğim. Ve kedi ve kedi mutasyonuna uğradı diyoruz ya. Ha, aslında hep biz e, sunulmuş ama biz dereceğini bilmiyorduk. Bu e, detayımızda da mutasyona uğramış bir kedi var. Bu kedi çok ama çok efsane bir güncelleme kedisi o çağına göre. Niye ama bizlere daha önceden bu güncelleme getirilmedi? Hemen bakayım. iki bin yirmi de çünkü pek böyle şeyler popüler değildi. Ve kediler şeyinde artık kediler çok popülerleşmiş olduğu kanıtlandı. Çünkü kedi güncellemesi derdi. Ve bu durumda e, bizim Bloodtalk abimiz de kediyi hemen bize sunuyor. Nasıl bir şey? Yani öyle bir şey. Bu arada arkadaşım, kanalıma abone, like atan herkes inşallah efsanevi çıkar. Amin. Girişimizi yapmayı unutmayın. O zaman da videomuza başlayalım. İlk serisi sunmuştuk hatırlarsanız. Evet. Evet ve bu desenimizde de sağ taraftaki bu haritada bir kol vardı hatırlıyorsanız. O kol bizim yaratığın kolu olabilir mi? Ne dersiniz? O kol aslında bizim e, mutasyona uğramış kedimiz. Biz videonun başında da bahsettik. Ve büyük ihtimal bu kedi öldü ve bir sabotuğa dönüldü. Ama bir şekilde onu bilim adamları bu mutasyona uğrattılar ve bizim bu güncellemeye su güncellemesi ya da uzay güncellemesi olarak getirdi Süper abi.
Bu, bunlardan birisi de Colt'ta. Colt mermilerini bizim bildiğimiz gibi niye atmıyor? Atmamamasının sebebi buradan izleyince biraz mermiler büyük gözüküyor. Ve bu mermiler de çok efsane bir detay var. Bu mermiler sizce neye benziyor? Hiçbir şeye benzemiyor tabii ki de. Neyse. Hemen öbür detayımıza geçelim. Öbür detayımıza son bir üç saniye. üç, iki, bir. Öbür detayımızda da ne var? Hemen söyleyelim. Bu detayda da hani bizim e, söz şu vardı ya. Diye. Ha. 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 Sözcümüzde bu güncellemede onunla kostüm diye niye dersiniz? Siz uzun zamandır Surge'e kostüm denmiyor. Max, mavi, mavi Max kostümü derdi. Ve bu tartışmada da Supercell açıkladı. Surge'e bir kıyafet getirmek istiyoruz diye bir mesaj attı. Ve bu mesaj da birçok müşteriye şüphelendirdi. <laughs> Ve bu her şeyde her şey vardı. <laughs> Ve tabii ki de bu güncelleme ne uğraşacaktı? Bu güncelleme bizlere niye hatırlatıyor? Tabii ki bize e, ilk güncellemeyi hatırlatıyor. Yani kulak çölü. Ve bu da demektir ki bu sorunun bir yerlerinde kulak çöle benzeyen bir yer var ve orada yaşam var. Hmm. Ve bu deseden sizce ne? Hop. Bizim Sprout'un olduğu deseden orada yaşam var. Evet beyler, desen videomuzdan bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız ya da direkt oyunla oynadığım şekilde video gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın. Ve tabii ki de bu tarz videolarda yalan söyleme yok.
Aslında bunu kendim bulmadım. Kafadan attım. Ama gerçek olabilirler. Birçoğu gerçek, birçoğu yalan. Onu siz karar verin arkadaşlar. Bu çok çıktığında öğreniriz. Ve ben çıktım.